Burada bir şey yok.
Ne oldu? Niye gülüyorsun?
Sana birini hatırlatıyor mu? İbo, böcek, İbo. <laughs>
Aşk olsun İbo ya. Ne yapayım ben çok inanıyorum böcekten. Şimdi böyle bir tane çıktı ya her yerden çıkacakmış gibi geliyor.
Evet doğru. Ya bir tane varsa diğerleri de uzakta değildir.
Ama neme öyle şimdi? Niye öyle diyorsun ya?
Ya korkma, ben yanımda ilaç getirdim.
Hah.
Yani yarın işe gitmeden her yere sıkarsın.
Ne demek yarın? Ya şimdi sıkalım, niye yarını bekliyoruz?
Ya güzelim, çok zehirli bir ilaç bu. Yani sekiz saat kapalı kalması lazım evin. İşten gelince havalandırırsın.
Ama ben kalamam ki böcekli evde. Tamam ben seninle gideyim. Onun ailesi geldi. Merve'yi arayayım bir dakika. Uykusu ağırdır da biraz açar şimdi. Hay Allah ya. Ama yok yani ben de kalamam ki şimdi burada. Ee, tamam o zaman şöyle yapalım. Sen beni hep İbo'ya bırakır mısın?
Olmaz.
Olmaz mı?
Hadi toparlan. Eşyalarını topla. Kliniğe gidiyoruz.
E, valizi ne yaptın?
Yukarı bıraktım. Sen sabah annenlerin odasına geri koyarsın. Gördüler bir kere. Şimdi görmeyince ortalıkta anlarlar.
Niye baştan almadın ki yanına?
Evden valizle çıksaydım nasıl açıklayacaktım bunu annenlere? Burada yaşadığımı anlamayacaklar mıydı?
Doğru söylüyorsun.
Hadi ben kaçtım.
Demir dur.
Ne oldu?
Geldiğinde çok acil demiştin. Ne yine bu kadar acil olan?
Bilmiyorum. Yıldırım Bey çağırdı. Gidince anlatır herhalde.
O mu çağırdı? Hadi Demir git, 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 git. Koş, koş.
Bir dakika ya. Sen bu halde sunumu yapabilecek misin?
Ne varmış halimde?
Bak Selin, yapamayacaksan hiç kalkışma. Bana bırak, ben anlatırım.
Ha, sen benim açığımı arıyorsun ama bulamayacaksın. Çünkü ben bir profesyonelim.
Selin. Kızım kimle konuşuyorsun gecenin bir vakti?
Bir şey söyle.
Anneciğim sunum provası yapıyordum. Uyandırdın mı?
Baba kız uyutmuyorsunuz ki insanı. Yeter bu kadar çalıştığın, hadi yat artık.
Tamam anneciğim geliyorum.
İşimde gücümde sağımda solumda ah her yerde sen. Evimde odamda ne işin var ama bıktım artık senden. E bir de artık keşke durup durup aklıma gelmesen. E anlatsam anlamazsın mevzu büyük kalbimden.
Yıldırım Bey?
Demir Bey kusura bakmayın bu saatte çağırdım.
Sorun değil. Elimden geldiğince hızlı geldim. Alara iyi mi?
Alara sizden şikayetçi.
Öyle mi?
Aramızın nasıl olduğunu biliyorsunuz. Yıllar sonra ilk defa beni arıyor ve duyduğum sizinle ilgili nasıl hayal kırıklığına uğradığı. Bu ne anlama geliyor biliyor musunuz? Teşekkür ederim.
Affedersiniz. Ben anlayamadım.
Kızım yıllar sonra ilk defa bana ihtiyaç duydu. Benimle dertleşmek istedi. Bana baba dedi. Sizin sayenizde.
Yıldırım Bey, ben Alara'yı üzecek bir şey yaptıysam eğer çok özür dilerim. Ama projelerde ortak bir noktada buluşmak zaman alır. Çıkan fikirler hoşuna...
Konunun proje olmadığını ikimiz de biliyoruz.
Öyleyse ortada yanlış anlaşılan bir şeyler var sanırım.
Benim kızım hiç büyümeyen bir çocuk gibidir. Bazen o kadar aklı başında davranır ki yetişkin olduğuna inanırsınız. Ama bir dakika sonra sekiz yaşında bir kız çocuğuna döner. Onu idare etmek zorunda değilsiniz. Ama bu benim için önemli.
Ne yapmamı istiyorsunuz?
Sizin varlığınız kızımla ilişkimi onarmam için olanak sağlıyor. Lütfen bu köprüyü yıkmayın.
Yıldırım Bey, bazı yakınlıklar kolaylıkla yanlış anlaşılabilir. Bu yanlış anlaşılmalar da kalp kırar. Ben kızınızın kırılmasını istemem.
Bu dengelere dikkat edeceğinize inanmasam bunu rica etmezdim sizden. Siz düzgün bir genç adamsınız.
Ah Selin ah, burada mı uyudun kızım? Selin.
Anne?
Sabahtan beridir çalıyor telefon.
Uyuyup kalırsan sunumu kaçırırsın. Uyan Selin. Hey! Selin!
Diğer valizin en üstünde iki tane tişört var. Onları da getir lütfen.
Anne ya uyuyakalmışım. Geç kalacağım şimdi. Günaydın.
Bu ne biçim iştir anlamadım ki. Keşke öğretmen olsaydın.
<gasps> Cici köpek. Cici köpek. Hadi cici köpek.
Uyandırdı mı seni?
Ay, iyi ki uyandırmış, geç kalıyorum.
İçeride banyo var. Sana havlu çıkardım. Ha, duş alıp hazırlanabilirsin hemen.
O kadar bile vaktim kalmamış ki.
Ya ben yetiştiririm seni.
Günaydın.
Demir Demir Bey.
Hay Allah. Ay uykusu ayrı güzel, siniri ayrı güzel. Ay Allah sahibine bağışlasın.
Demir. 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 Demir Bey. Demir Bey.
Geldin mi?
Sunum hazır. Yıldırım Bey'e gitmeden önce üstünden geçelim demiştiniz.
Oo, zaman yok, zaman yok. Yolda anlatırsın sen. Tişörtleri getirdin mi?
Getirdim. Bu mu bu mu?
Çok geç kaldık ya. Ya biraz çekilsene Selin.
Uf, bir müsaade et, bitecek şimdi zaten.
Ya bunu yapacak başka bir yer bulamadın mı?
Ay tamam, bitmek üzere.
Ya bitiyor diyorsun ama çıkmıyorsun Selin.
Bitti tamam.
Şöyle.
Dur ve bitti. Ay olmamış zaten o. Bak bakayım bana.
Ya üzerine yattım çünkü öyle kaldı.
Ay tamam yapacağım, sus.
Tamam oldu mu?
Ha tamam.
Tamam tamam oldu hadi hadi. Ah ah ah. Ah gözüm yandı. Ah.
Aa, yandı mı gerçekten?
Ah.
Ay Demir çok özür dilerim, dur.
Selin ya of.
Bir aç, bir aç ben üfleyeyim, aç be.
Ah, dur dur. Of, çok yanıyor dur. Of, bir dakika dur.
Ay iyi misin? Aa Demir!
Ah, ah. Dur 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 dur.
Demir ya, Demir! Aa, aa.
Saatim takıldı saatim bir dakika bekle.
Çekiyorsun, çekiyorsun.
Çekmiyorum göremiyorum.
Demir.
Selin. Of. Of. Tamam dur kurtardım. Tamam kurtuldun artık.
Uf Demir ya, uf.
Hadi hadi geç kalıyoruz.
Ay dur, tut.
Tamam tamam.
Tamam. Ha, bunları da unut.
Alacaktım onları zaten.
Dur bakayım.
Hadi hadi hadi. Çantayı. Ya tamam bozuyorsun iyice bozuyorsun.
Günaydın Azmiye.
Günaydın Azmiye Hanım.
İyi toplantılar. Ay. Ay ben ne seyrettim ya. Aa, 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 aa. Bayıldım.
Leyla ne yapıyorsun?
Ah, Demir'in kıyafetlerini ütülüyorum.
Bırak şimdi ütü yapmayı da. Hadi bana bak bir Reyhan Hanım'ı arayalım da bir yoklayalım. Akşam aklına girebilmiş miyiz? Selin ne konuşmuş mu? Konuştuysa neler konuşmuş? Hadi bir öğrenelim.
İyi diyorsun da bu konular böyle ayaküstü konuşulacak konular mı canım? Ne diyecek kadın sana yani?
Ayaküstü konuşmayacağız ki. Yüz yüze, geniş genişe konuşalım ki bizim Demir'imizin iyi huylu, iyi aileli, hayırlı bir kısmet olduğu fikri Reyhan'ın beynine ekelim.
Aa, e iyi de e, benim bugün şey var.
Ay tamam canım, Pierre Loti'ye sonra gidersin. Ara o Muharrem'i, randevunuzu erteleyin.
Bir kere ben o randevuya gitmeyi hiç düşünmüyorum.
Yo, hiç o işten sıyıramazsın. Sırası geldiği zaman o orta kahveyi içeceksin. O çam yarmasını da bizi rahat bıraksın diye ikna edeceksin. Ay Selin'in elektriğini <laughs> kestiğimiz duyulursa hiç iyi olmaz.
Ay. Tamam. Gelemeyeceğimi söylemek için arayayım, tamam.
Önce Reyhan'ı ara.
Allah Allah.
Hadi hadi.
Tamam, tamam.
Reyhan, telefonun çalıyor. Al bak şuna.
Ah, Leyla Hanım arıyor.
Tamam ya. Hoparlörü aç, hoparlörü.
Alo Leyla Hanım.
Merhaba Reyhan Hanım.
Reyhan Hanım, nasılsınız?
Nasılsınız?
İyiyiz çok şükür. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Size bir uğrayalım kahve içmeye dedik. Evdesiniz değil mi?
Şey, evdeyiz tabii de. Biz de Semih'le biraz işe giriştik. Kızın evini derleyip topluyorduk. Biliyorsunuz vaktimiz yok. İki gün sonra yolcuyuz.
Aa, o evin işi tek başına bitmez. Biz de bir ucundan tutalım. Hemen geliyoruz.
Görüşürüz Reyhan Hanım.
Ay. Kapattım.
Benim kafam kaldırmıyor bu kadınları. Ben çıkıyorum.
Ayol nereye?
Dolaşacağım biraz ya. Sen de sohbeti koyultma. Ver kahvelerini, iki hoş beş, yolla gitsin. Allah Allah.
Ay iki ayağım bir pabuca girdi.
Yıldırım Bey neden gece gece çağırdı ki seni? E yaptık işte, hazırladık sunumu.
Sen benim Yıldırım Bey'le görüştüğümü bilmiyorsun ona göre. Sakın ağzından bir şey kaçırma.
Eh tamam.
Çok güzel Selin. Bir düşmediğin kalmıştı zaten.
Kızlar senin içine düşüyor ama.
Neden rahatsız oldun?
Özel hayatın iş hayatımıza karışıyor çünkü.
Onlara bakan ben değilim, sensin. Başkalarının bakışlarını da kontrol edemem.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yıldırım Bey sizi yarım saat sonra kabul edecek. Buyurun masanız.
Demir!
Aa Rüya, ne haber?
İnanamıyorum ya. Kaç sene oldu? Aşk olsun sana, İstanbul'dasın ve aramıyor musun beni?
Yeni döndüm. Yani gelir gelmez de işe daldım. Hatta birazdan da toplantım var.
İzmir'deyim ben de. İş için geldim şimdi buraya. Uğrasana toplantıdan sonra bana, yüz yedideyim ben.
Bugün imkanım olacağını sanmıyorum. Çok yoğunum da.
Tamam. Ara beni o zaman, tamam mı?
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz.
yüz yedi numara. Sen git git. Hiç çekinme. Ben yaparım sunumu Yıldırım Bey'e. Tabii.
Kahveni iç Selin. Kahveni iç.
Aa, ne oluyor size ya? Ay sabah Demir Bey'i odasında buldum. O da böyle Apollo gibi serilmiş uyuyordu.
O ne zaman gelmiş ki ya? Ay, sabaha karşı geldi herhalde.
Güzel, herkes buradaysa bugün canavar müşteri eğitim başlıyor arkadaşlar.
Yarın mı başlasak ya? Ben yorgunluktan ölüyorum abi.
Bora, bugün, yarın her fırsatta Esen Hanım'ı çalıştırmamız gerekiyor. Çıta operasyonun başarısı buna bağlı.
E, nerede buluşacağız? Burada mı?
Ofiste olmaz. Çalışanlar görür.
Happy Pie olsun, hem işe bakmış olurum.
Tamam, e, o zaman Happy Pie'de buluşuyoruz öğleden sonra. Merve, Esen Hanım'a müşterilerin en tuhaf isteklerini anlatacaksın.
Başla.
Ayda ve Bora, Demir Bey'i terletecek teknik imkansızlıklar sizde.
O iş bizde.
Hı.
Ferru, iş durduracak yasal zorlukları ve cezaları sen anlatacaksın.
Bitmez o iş.
Muharrem Usta sen...
Ah.
Usta sen ne zaman? Neyse. Canavar müşteri kaprislerini en iyi sen bilirsin.
Ben gelemem. Benim işim var.
E, ertele o zaman.
Höt! Duymamış olayım. Hanımefendiyi bekletmek adabıma yakışmaz.
Pierre Loti'de randevu vardı ya.
Alo, buyursunlar hanımefendiciğim.
Muharrem Beyciğim, bugün ben müsait olamayacağım. Zaten halinizi de bekletmek istemediğim için haber vermek istedim.
Ne demek efendim? Sizi beklemek benim için bir şereftir.
E, dilerseniz başka bir gün.
Emriniz başım üstüne. Ne zaman isterseniz sizinle buluşurum. Hürmetler ederim efendim.
Ustacığım, hani randevun iptal...
Aa.
Ne zaman? Neyse. Herkes hazırlığını tamamlasın. Şu canavarı besleyelim.
Böylece odalardaki konsept dışarıda, havuzun etrafında birbiri içinde eriyerek devam edebilecek. Ayrıca bizim seçtiğimiz bitkiler, atık sular ve tersine mühendislik bahçenin bakım ve enerji harcamalarını yüzde altmış oranında azaltabilecek.
Bakabilir miyim?
Elbette.
Ne düşünüyorsunuz Yıldırım Bey?
İyi çalışmışsınız, teşekkür ederim. Bir kopyasını sekreterime iletirsiniz.
İletildi bile. Basılı ve dijital hali masanızda.
Proaktif olmanızı beğendim. Uygulamaya geçiyoruz. Kolay gelsin.
Sağ olun.
İyi günler Yıldırım Bey. Tebrikler. Bu kadar kısa zamanda böyle bir sunum. Yıldırım Bey'i etkiledin.
Senin standartların daha yüksek galiba.
Şans eseri iyi gitti Selin.
Şans eseri mi? Yıldırım Bey'in bile beğendiği neyi beğenmedin acaba?
Ayrıntıları iyi işlenmemiştin. Sunum provasını yapmadın. Ayrıca zamanını da uzun kullandın.
Ya peki hiç mi iyi bir şey yoktu?
Sen vardın.
Ne demek o?
Açıkları enerjik sunumunla kapattın. Bu seferlik işe yaradı. Ama her zaman yaramaz.
Mutlu olmak için niye kendine izin vermiyorsun? Çevrendekilere de vermiyorsun. Niye bir düşmanlığın var mutluluğa?
Merve Hanım'ı ara. Vedat'la görüşüp bitkilerin siparişini versin. Benim bir işim var. Ofiste kendin dönebilir misin?
Elbette. Benim de bir işim var zaten. Bir saate geçerim.
Tamam. Ofiste görüşürüz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.